Arkadaşlar selam, yepyeni bir beta rehberi serisine hoş geldiniz. Bugün Ejderha Ateşi Burnu'nda e, takılacağız. Buranın genel elementi e, rüzgar ve toprak. Toprak direncini bir tılsımınızdan alabilirsiniz. İtemlerinizde ve efsunlarınızda rüzgar olursa burada rahat bir şekilde dayanabilirsiniz. Öncelikle başlangıçtan gelelim. Burada başlangıça ilk çıktığımızda bu bölgede bir kemik surat görebilirsiniz. Buranın bosslarından biri. Ama şu an için burada gözükmüyor. İlerleyelim. Şu kısma da kemik surat kaçabiliyor ama burada çok nadir oluyor. O yüzden pek genelde ben atlıyorum. Şuradan ilerleyelim hızlı bir şekilde. Buradan sahile doğru ilerleyelim. Sahile doğru hemen şu karşımızda bir metin olabiliyor. Kemik buraya genelde çıkmıyor ama nadiren de olsa çıkabiliyor. Şuradan bakalım. Burada yok. Şurada bir metin lokasyonumuz daha var. Kesilmiş de olabilir. Ben pek kontrol etmedim. Ben size çıkabileceği noktaları göstereyim. Evet, buradaki ilk kemik suratımızı gördük. Bakalım kemik surattan neler alacağız. Bu bölgede üç adet metin bulunuyor bu arada. Kesmek isterseniz eğer. Bu çarın da simyaları yok. Hani level'ı her ne kadar yüksek olsa da itemleri de simyaları da düşük durumda. Hatta peti bile yok. Şöyle kemik suratımızı keselim. Kemik surata karşı toprak alabilirsiniz. Yani safirinizi, herhangi bir safiriniz varsa safiriniz buna karşı direnç ve saldırı sağlayabilir. Onun dışında yanlış hatırlamıyorsam kemik suratı yarı insan işliyor diye hatırlıyorum. Ama hemen şu sağdaki bir kısma ya da soldaki bir kısma hangi efsunların işlediğini yazı olarak ekleyeceğim. Hemen kemik suratımızı keselim. Bu kemik surat özellikle yeni sunucuların başlangıcında ya zümrüt küpeler ve yakut küpeler almanız için karanlığın sandığı almanız da bayağı faydalı olabilir. Şöyle gelelim. Bir bakalım var mı? Evet, karanlık sandığını aldık. Onun dışında önemli bir şey yok. Şöyle metnimize bakalım. Metnimiz var mı acaba? Evet, bu iki noktada metin bulunabiliyor. Eğer burada yoksa bu arada kemik surat için şurası da çıkabileceği bir lokasyonlardan. Metinleri biri temizlemiş galiba. Şöyle bir bakalım. Evet, metinleri burada temizlenmiş. İleriye de doğru gidelim. Bu köprüyü geçtiğimizden sonra da genellik olarak rüzgar ağırlığı bölgeye geçiyoruz. Buradaki yaratıklar rüzgar karşı direnç işliyor. Bu bölgede Rakshasa boss'unu bulabilirsiniz. Bundan da yanı sıra karanlık sandığı düşüyor. İleri gittiğimizde ise Şöyle bu bölgede bir metin bulunuyor. Evet, bu bölgedeki metni de kesmiş. Muhtemelen biri burada farm yapıyor. Ben birazcık galiba yanlış dönemde e, göstermeye geldim ama haritanın bu bölgesinde bir metin bulabilirsiniz. İçeri doğru gittiğimizde ise şu bölgede iki tane boss oluyor. Rakshasa'nın çıkış noktalarından biri de burası. Bu slotların arasında görebilirsiniz. Var mı? Gözükmüyor. Şuraya bakalım. Evet, burada. Haritada koordinat olarak da size göstereyim. bin altmışa dört yüz elli dört. Rakshasa da yine buranın kolay bosslarından biri. Buna karşı da rüzgar işliyor. Bundan da karanlığın sandığı. Yanı sıra da cesaret pelerini, tecrübe yüzüğü alabilirsiniz. Her ne kadar metinler konusunda bugün pek şanslı olmasak da bossları bulabildik. Çok rahat hasar yiyor Rakshasa ve bayağı canı az bir durumda. Buna karşı da yanlış işlemi hatırlamıyorsam hayvan işliyor diye biliyorum ama çok uzun zaman geçtiği için bunları bir detaylı inceleyip yazı olarak sol tarafa ekleyeceğim. Bir tecrübe yüzüğünü aldık. Karanlık sandığımızı aldık. Pelerin var mı? Pelerin yok gibi duruyor. Bunlardan çıkan hırsız eldivenlerini genelde tercih etmiyorum. Çünkü bunlar bunları aldığınızda çıkartamıyorsunuz. Şimdi gideceğimiz nokta haritanın içi. Burada bir boss daha var. Genelde eğer dışarıda Rakshasa'yı bulamazsınız, burada iki boss yan yana olur. Şöyle bakalım, var mı boss'umuz burada? Var, evet. Her ne kadar adını söyleyemesem de Marty Varax. Evet, Marty Varax da burada. Eğer bu birazcık daha dayanıklı diğer boss'a göre. Canı fazla ve e, canı azaldığında biraz daha az vuruyor. Farkındaysanız hiçbir şekilde simya kullanmıyorum. Simyasız şekilde kesiyorum. Bir tek rüzgar burada var. Hani çok ortalama itemlerleyim. Bir tek çeliğim artı dokuz. Bir de kalkanımda işte dokuz titanım var. Onun dışında genelde yeni bir şekilde ormandan çıktığımızda, betadan çıktığımızda ya da ee, sürgün mağarasından çıktığımızda elde edebileceğimiz eşyalar. Zaten yetmiş level silah muhtemelen bu e, böyle bir zehirden daha iyi olacak. Ama bahar sunucusunda bildiğim kadarıyla level silahı yok. O yüzden ortalama bir zehirle de bir şeyler yapabiliriz. Bunu da hızlı bir şekilde keselim. Bu sunucuda saldırı hızı potları kolay elde edilebildiği için onları birazcık daha basmayı karar verdim. Evet, birazcık zorlanıyorum sanki Marty'yi kesmekte. Petim yok bu arada. Normalde siz bunu keserken muhtemelen bir mini dalınız olsun. Veya nesne markette o sırada hangi pet varsa veya oyun size başlangıç peti veriyorsa başlangıç petleriyle tabi bu eksik hasar farkını kapatabilirsiniz.
Tam ölmek üzereyken kurtuldu bu arada. E dediğim gibi bu hesabın çok fazla eksiği olduğu için ve simya da açmadığım için hasarım birazcık düşük kalıyor. Bu boss'umuzu da kestik. İçinden önemli bir şey çıktı mı hemen bakalım. Karanlığın sandığını aldık. Başka bir şey var mı? Cesaret pelerini aldık bu sefer. Çok güzel. Ben şimdi size diğer koordinatları da göstereyim. Burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar biz birazcık daha ilerledik. Sıradaki metin noktalarına gidiyoruz. Burada zor bir boss'umuz var bu arada metne gitmeden önce. Genelde şu bölgede ileride hemen bir metin görebiliriz. Harita lokasyonu olarak şu bölgede bir metin bulunuyor genelde. Ben genelde bu map'in sağ tarafında e, geziniyorum. Evet, tam bu bölgede bir tane ışıksızlık metni gördük. Bu ışıksızlık metni bu arada yanlış hatırlamıyorsam yüz ondan sonra drop atmıyor. yüz beşe drop atıyor diye hatırlıyorum. Bir de teste yüz altıya atıyor mu ondan emin değilim. yüz beşe atıyordu. yüz altıya atıyor mu onu da bir test etmiş olalım hep beraber. Üçüncü eldivenim yok. Şu an iki eldivenim var. Siz buraya geldiğinizde üç eldiveniniz olur genelde. E, onun eksiğini de kapatabilirsiniz. En sonunda da bu karanlık sandıklarını açacağız. Bakalım eğer gerçekten yeni bir sunucuda bu farm yapıyor olsaydık biz zümrüt küpe ya da yakut küpe alabilecek miyiz? Onu da görmüş olalım. Şöyle şu metni de hızlı bir şekilde keselim. Belki ufak bir hasar takviyesi için şöyle bir ufak bir tatlı basalım. Muhtemelen bahar sunucusu başladığında ayın altısında, bugün şu videoyu hazırlarken ayın ikisi iki Nisan'dayız. Ee, tatlı eventimiz sekiz gün sürecek. Yok, yedi gün sürecek. Evet, bir süre tatlıları kullanabiliriz burada farm yaparken. Hem de X P kasarken. Bu ışıksızlık metinleri hakkında sevmediğim şey, evet, bu arada tatlı basmayı unutmuş ama en azından taşı ve B K'mızı aldık.
Yaratıkların ciddi anlamda sersemletmesi.
Ejderha kükremesi geldi. Şöyle ilerleyelim ikinci metin konumuna. Şu bölgede de bir metin çıkabiliyor. Birazcık daha ilerisinde. Burada bir boss'umuz var. Ee, birazcık aşağı kaymış galiba. Genelde bu yukarıda takılır. Bu boss'u kesemiyorum. Bu boss'u kesmek birazcık da zor bu arada. Genelde beta map'in e, General Kral Baba'dan sonra bana kalırsa en zor e, bosslarından biri. Şöyle içeri girelim. İçeride metin var mı? Ona da bakalım. Bu içeri bölgede de metin atabiliyor. Bu metnin birazcık atış bölgesi e, yaygın durumda. Evet, metin var bir adet. Bir adet de baş nöbetçi. Değil mi? Yok. Evet, şuradaki baş gnol nöbetçisi var boss olarak.
Bu boss birazcık zor. Ciddi anlamda hasar vuruyor. O yüzden bu boss varken ben bu metni kesemeyeceğim. Ama size en azından eğer kesebilecek bir noktaya geldiyseniz güzel bir toprak direnciyle birlikte e, ya da ufak bir safirle birlikte bu boss'u kesebilirsiniz. Bu boss birazcık daha zor diğer boss'lara göre. Biz o yüzden burada ilerleyelim. İlerleyelim. Ben bu metni kesem, bu boss'u kesemeyeceğim. Şöyle ölüp tekrar köyden çıkalım. Size diğer metin noktalarını göstereceğim. Şöyle at skillim olmadığı için buradan çıkamıyorum. Bu skill'in tabanca gibi bu vuruşu var. Elinden ateş fırlatıyor. O skill'i genelde tek atıyor. O yüzden hani canını azaltsanız bile birazcık kesmesi zor. Şöyle ilerleyelim. Tekrar. Şuradan. Genelde ben bu çıkıştan çıkmayı tercih etmiyorum. Bu çıkıştan çıktığımızda e, Gnoll Lord'u var. Gnoll Lord'u çok fazla gezdiği için benim bu haritada kontrol etmeyi ter- tercih etmediğim boss. Ama tabii ki sizin için oralara da değineceğim. Şurada haritanın bu kısmından çıkalım. Buradaki metinlerimize bakalım. Bu, buranın hemen çıkışında biraz ileride bir metin oluyor. Genelde sol kısmına atıyor hatta. Tabii burayı geçtikten sonra. Burada sağ kısmımızda bir metin var tabii. Ben genelde bunu solda görüyorum. Ne zaman gelsem şu solda oluyordu ama bu sefer sağ kısımda da metnimiz var. Birazcık ilerleyelim buradan. Bu ileri kısımda da bir metin atabiliyor ama bu metin galiba yukarıdaki metnin aşağı kayması. O yüzden onu pek bulamıyorum. Şimdi ortaya doğru gidelim. Zaten yukarıda bu metni kesmiştik. Şimdi ortaya gidelim, az önceki metnin orada. Ve Gnoll Lord'unun da olabileceği koordinatlara bakalım. Dediğim gibi çok fazla gezdiği için genelde tercih etmediğim bir boss ama eğer kesmek istiyorsanız siz de kesebilirsiniz. Bir aralar çok popülerdi bu boss çünkü e, Razador kesmek için bir adet e, ücretsiz bilet atıyordu bu boss. Tabi bunu bir güncellemeyle kaldırdılar. Günde bir adet kestiğinizde bir adet Razador geçit bileti alabiliyorduk. Bu havuzda olabiliyor genelde bu boss'umuz. Şöyle bir bakalım. Şu an için havuzda görünmüyor galiba. Işıktan dolayı da pek takip edemiyorum ama evet, bu havuzda görünmüyor. Tam bu noktaya gelmişken şu noktada bir metnimiz var. Bu metnimiz birazcık daha geniş alanda, tamamen şu bölgede, haritada birazdan işaretleyeceğim. Bu bölgede atabiliyor bu metni. Hatta bu bölgede genelde iki metin çıkıyor. Çünkü bu sağ tarafın metni, havuzu, e, deniz kıyısının metni bu bölgeye kayabiliyor. O yüzden buraya bakarken dikkatli olmak lazım.
Birden fazla metin, belki de boss görebilirsiniz. Arkadaşlar selam. Videoyu bitirmeden önce Lord Gnoll'umuzu sonunda buldum. Birazcık e, uğraş verdim ama tabii tam bu sırada benden kaçtı. E, Lord Gnoll'a karşı ise hayvanlara karşı güçlü işliyor. Toprak direncine ve toprak dayanıklılığına ihtiyacınız var. Toprak dayanıklılığını tılsımınızdan alabilirsiniz. Yanı sıra toprak gücünüzü de tılsımınızdan alabilirsiniz. Tabii yeni bir sunucuda toprak bulmak biraz zor. O yüzden basit bir safirle de yeterli hasara dayanabilecek hale gelebilirsiniz. Zaten pek e, bir şey istemeyen, çok fazla hasar yiyen bir boss. O yüzden rahat bir şekilde kesebileceğinizi düşünüyorum. Bakalım, karanlığın sandığını atmaması birazcık şaşırttı beni. Ben bu bosslar garanti karanlık sandığı atıyordu ama galiba level'ımdan dolayı atmadı. Ya da Gnoll Lord'un da garanti değildi bunun oranı, öyle olabilir. Çünkü diğer tüm bosslardan garanti atıyor level'ım ne olursa olsun. Belki yerde Scratch atmamış. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bu Gnoll Lord'unu bulmak için gerçekten çok uğraştım. Videonun ilk kısmını bitirmeme rağmen bir gün daha sürdü bu. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok dikkat edin. Yorumlarda video hakkındaki fikirlerinizi, bir sonraki video hakkında önerilerinizi bekliyorum. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.